Aa, Muko sen ne yapıyorsun? Ne izliyorsun bu saatte?
Koca bakıyorum kendime Mukaddes, kriterlerini yazıyorum.
Ayol buradan koca mı bakılır? Şaşırdın inşallah.
Ayol ne var? Bir sürü koca. Çalışıyorum lütfen.
Aman Mukadder, bunların bir emekli maaşı var. Yani o da senin üç tel saçının aylık saç boyasına yetmez ayol.
Mukaddes, bir yerden başlamam lazım. Ne yapayım? Bak şimdi, şu bey var ya, onun iki arabası var. Onun hemen çaprazında oturan beyin de iki evi iki arabası var.
Aman toplasan 1 milyon etmez.
Hayatım, öyle öyle biraz mal varlığı edinirim, daha zengin bir koca bulabilirim yani.
Olmaz Mukadder, sen böyle en altlardan başlayamazsın, sana yakışmaz.
Ne yapayım Mukaddes, el el üstünde el el üstünde oturamam ya. Yani şimdi kapıyı çalıp da kısmet beni gelip bulmaz ya.
Kalk kalk kardeşciğizim kalk, ben sana zengin koca nereden buldun çok iyi biliyorum.
Nereden?
Ayol tabii ki zengin kulüplerinden Mukadder. Yani sen unuttun galiba, sen fakir olabilirsin ama ben mega ultra zengin bir kadınım yani. Ben senin sorununu halledeceğim, kalk.
Ay gerçekten mi Mukaddes?
Fakir sen ne seviniyorsun be? Senin için mi yapıyorum, kendim için yapıyorum.
Ha?
Ha? Yürü.
Ay ne kadar kötü bir insan Allah'ım. Ay şu fakirlik de ne kadar zor.
Oo ne biçim vurdu. Vur vur vur.
Ay yürüsene Muko ya mandır. Reflekslisin vallahi geç kalacağız.
Nereye ya?
Ay yavrum. <laughs> Çocuğum yeni bir mağaza açılmış yavrum, onun açılışına gidiyoruz biz kardeşciğizimle.
Nasıl bir açılışmış ya bu hanımlar? Bayağı şıksınız yani.
Sen söyle.
Ya yavrum şimdi sosyeteye hitap eden bir yermiş. Millet tabii İtalya'dan, İspanya'dan giyinecek. Biz de o yüzden böyle giyindik. <laughs> Oldu mu?
Aferin.
Hayatım, sen de git bari, hem sıkılmazsın.
Ay yok yavrum. Şimdi orada böyle kokoşlar falan var çocuğum. Yani hiç tarzı değil. Çok sıkılır orada.
Bak ne güzel işte Mukaddes Hanım tanıyor artık beni. Hem zaten bizim işimiz var.
Ne işimiz var?
Yarışma.
Ha.
Hadi geç kalmayalım çocuğum hadi. Yürü Muko, yürü canım.
Ah, bay bay çocuklar.
Ay ne güzel bu kadar.
Buradan geçelim Mukaddes.
Ay bayıldım vallahi.
Bak oturuyorlar, biz de gidelim.
Şöyle gidelim.
Önden olsun da iyice görelim.
Evet.
Gel.
Ay şu adam hoş.
Kız, beğendin mi?
Çok.
Aman. Hoş da yani bunun daha pahalısı yok mu ayol?
Ayol nesi var adamın? Aa.
Nesi yok ki? Toplasan üstünde kıyafetler 3-5 bini geçmez ya.
Mukaddes karışma. Ben beğendim adamı. Bravo! Ay beyefendiciğim. Tebrik ederim. Bravo. Bana geliyor adam, kalk. Aa, ay beyefendi, beyefendiciğim bende var. Beyefendiciğim lütfen buyurun bunu için.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun. Ay tekrar tebrik ederim. İnanılmazsınız. Ay nasıl vuruşlarınız var. Hele o sallayışınız. Ay keşke sallamayı bana da öğretseniz. Sevgilim bittiyse gidelim mi?
Bitti sevgilim, gidelim. Kusura bakmayın, bu konuda size yardımcı olamayacağım. Kulübün hocaları da iyidir. Su için ayrıca çok teşekkür ederim.
Yarasın.
İyi günler.
Güle güle. Ah, öbürüne bakayım. Ay bunun da varmış ama.
Ayol sen ne bahtsız kadınsın ya. Şurada seni kutup ayısı öpse ben hiç şaşırmayacağım.
Ne kadersizim görüyorsun değil mi Mukaddes? Ay biri beni lanetlemiş resmen ama yazık bana Mukaddes, yazık ya.
Mukadder. Sıkma canın kardeşciğiz. Hadi gel. Sakın ben burada be. Burası sevmedim zaten. Hadi gel gidelim. Başka bir sürü gideceğimiz yer var bizim.
Alalım mı bunu da? Hadi yürü.
Ha, hadi.
Tüh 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 görüyor musun? Ah, ah çirkin talih. Aa, ne çok at seven varmış ama değil mi Mukaddes?
At önemli Mukadder. Bak inekler de var.
Ay maşallah maşallah.
Mukadder.
Ha.
Geliyorlar.
Hı?
Bu nasıl?
Güzel at, güzel.
Kız atı ne yapacaksın? Adam diyorum, adam nasıl?
Ay yok istemem, o ne öyle at hırsızı gibi. Ay yok korkarım ondan ben Muko.
Nesi var ayol? Ne güzel adam. Hedefimiz 2.45. Kız mal gibi oraya ne dönüyorsun? İneklere bakıyorsun. Ata bakacaksın ya.
2.45 dedin ya.
Seninle olmuyor be.
Yaş geçmiş ama iş bitmemiş. Şşt.
Ah! Ah yardım edin. Ah çok zor durumdayım.
Kız mı attın ya yine kendini beygir gibi yerlere kız.
Ah!
Sende hiçbir fantazi yok, hep yerlere atıyorsun kendini. Bak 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 bak, eski Türk filmlerinden çıkmış gibi.
Ah!
Kız kalk.
Geçmiş olsun hanımefendi.
Ah beyefendiciğim.
İyi misiniz?
Ay hiç değilim. Ah!
Attan düştün sanırım.
Düştüm. Çok kötü düştüm.
Hayret. Bu kulüpte öyle huysuz atımız yoktur aslında. Nereye gitti o?
Herhalde ürktü. Atı verdi beni üzerinden. At gibi koştu gitti şuralardan. Ah! Kızım niye öyle bakıyorsun? Bir su getir, bir şey yap. Bir de şu atlarınızı bir terbiyeye gönderin, okula gönderin. Ah! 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 Ah beyefendiciğim, ah! Ah!
Aşkım, bu teyze kim ya?
Ay başıma gelen kardeşciğizim ne oldu sana?
Ah!
Attan mı düştün yoksa?
Bu teyze sizin kardeşiniz mi?
Teyze mi?
Teyze mi?
Hanımefendi attan düşmüş de aşkım.
Ay tamam, geçerken söyleriz kulüp yetkililerine, alırlar teyzeleri. Hadi biz turumuza devam edelim aşkım.
Hanımefendi, biz birazdan yetkililere haber vereceğiz. Gelip sizi alırlar. Olur mu?
Ay bir dakika ayol. Aa, sapık mısın nesin sen? Bu küçücük kız senin niye yanında dedesi yaşındasın yavrum? Seni zorla mı alıkoyuyor bu?
Rica ederim hanımefendi. Bu ne biçim itham böyle?
Ne diyorsun sen sapık? Çocuk gelinlere hayır yavrum. Kaç yaşındasın sen?
Ben bir kere 19 yaşındayım, tamam mı?
19 mu? Ay çok büyümüşsün sen. Ay Muko.
Ay size ne be? Adam genç seviyor. Hayret bir şey ya. Hadi gidelim aşkım.
Ay başıma gelen mukadder dünyanın çivisi çıkmış da sökülmüş görüyor musun? Kız bu gidişle biz sana vallahi huzur evinden adam buluruz.
Ay sorma Muko. Ne diyeyim ben şimdi sana? Vah, vah, vah.
Puh, Allah cezanı versin. İnşallah attan düşersin.
At etsin seni at. Hatta yesin.
At.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.